Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere büyülü bir şehirden bahsedeceğim. Amasya. Tarihin ve doğanın kucaklaştığı Karadeniz'in incisi Amasya, kalbinizi fethedecek bir yer. Yeşilırmak'ın kıyısında, yemyeşil vadilerle çevrili, asırlık yapıların arasında gezindiğinizi hayal edin. Hititlerden Romalılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Amasya'da harika taş evler, kaya mezarları, kaleler ve camiler sizi bekliyor. Doğa severler hazır olun. Amasya, nefes kesen nehir manzaraları, yemyeşil vadiler, şelaleler ve yaylalar sunuyor. Tarihi Amasya Kalesi'ni keşfedin, Ferhat ile Şirin'in romantik mağarasını ziyaret edin ve nehir kenarında huzurlu yürüyüşlerin tadını çıkarın. Biraz macera mı arıyorsunuz? Yeşilırmak'ta rafting yapmayı deneyin. Amasya'nın meşhur incir tatlılarını ve pestilini tatmayı da unutmayın. En güzel zamanı mı? İlkbahar ve sonbahar ayları, hava tam kıvamında oluyor. Ee, daha ne bekliyorsunuz? Hadi çantalarınızı hazırlayın ve Amasya'nın büyüsüne kapılın.